Bize ne kadara patlar. Hemen uzatmadan ücretsizden başlayalım. Her gün ilk çevirme ücretsizmiş. Evet, bize ücretsizden bile vermediğine göre artık bilmiyorum. Aa, vermiyor lan. Aa. Evet, ilk topumuzu çıkardık.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün çifte pompalı gelmiş. Ben bunu sözde Evo diye beklerken bu normal bir silah olarak geldi. Altın bakışlar diye bir desen. Çok güzel gözüküyor. Şöyle ele aldığımızda da özellikleri de olsun. Yani ateş hızı 2, menzil 1, doldurma hızı sadece kötü. Gene de idare eder. Ama bilmiyorum bize ne kadara patlar. Hemen uzatmadan ücretsizden başlayalım. Her gün ilk çevirme ücretsizmiş. Evet, bize ücretsizden bile vermediğine göre artık bilmiyorum. Aa, vermiyor lan. Aa. Evet, ilk topumuzu çıkardık. Şöyle ilk topumuzu alalım direkt. <laughs> Evet, 150'ye bir tane top çıkardıysak bilmiyorum artık. Evet. Haydi bum. Bu arada videomuzu beğenmeyi veya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu bereyi çok istiyordum. 500 elmas değerinde, onu ben bir kasaya atayım.
Çıktı mı? Kaç tane çıktı? Bir tane çıktı.
Berhay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle bir tane daha çeviriş yapıp ikinci topumuzu da çıkartıyoruz. İkinci topu da aldık. Şöyle buradan şu eşyayı da alayım ben. Yani olmayan şeyleri alalım. Gerisini basalım şimdi. 9 çevirme hakkımızda bir tane daha top verecek mi? Vermedi. Neyse, biraz biriksin burası. Şöyle biz bir tane daha top çevirelim. Yine bize fıs geldi. Evet, top geldi bir tane daha. Şöyle ben hepsini tekrar bir tıraşlayacağım. Oo, çok kötü yere gitti. Bunu da kasaya atalım. Güzel bir şeye benziyor. Evet, 3'e kadar geldik. Şu ana kadar bayağı elmasımız gitti. Bu avatar da güzel bir şeye benziyor. Ya, bu bende var zaten. Haydi artık 4'e gelelim. Evet, çok fazla gidiyor. 4'e gel artık. Lan çok gidiyor. <laughs> Bir dakika, bunları ben bir çevirme hakkı yapayım.
Çıkmadı.
Vay, çıkmıyor lan.
Çok zor. Çıktı.
Aha, buradan da çıkardık. Son bir kaldı arkadaşlar. Evet, son bir. Hazır mısınız?
Son bir. Şöyle hadi lan buradan çıkar mı? Yok. Son bir kaldı. Çok heyecanlıyım. İnşallah beni şey yapmaz. Yani <laughs> dolandırmaz. Evet hadi bir tane daha çeviriş yapayım. Geri kalan buradan hadi artık ver. Lan ver. Evet fıs vermeye devam ediyor. Fıs fıs fıs. Evet şimdi bir tane daha çeviriş. Lan hiç topa gelmiyor lan. Fark ettin mi?
Geçiyor top.
Topu geçiyor.
Bak geçti.
Oha top gözükmüyor lan. Topu görebilen var mı?
Geri.
Ben topu görmüyorum.
Aa, yaklaştı.
Hadi be yaklaştı biraz.
Vermiyor. Çık mi yapsın?
Çıkkın mı yapsam? <laughs> Bayağı gidiyor çünkü ben bir çıkkır taktiğimi yapayım arkadaşlar. Kral geri döndü, şimdi geliyor. Bakalım krala gene <laughs> girecek mi? Haydi bakalım, çevirmeye devam ki ve oyun dondu, bozuldu lan.
Vermiyor.
Elmasımı yedi. <laughs> Birden dondu ya, dedim ne oluyor lan?
Vermeyecek. Aa ver. Aa.
Hadi lan oğlum ya, ben istemiyorum bu elektroyu, verme bana bunu. Neyse bir tane daha çevir. Atlayacağım artık ya, canım sıkıldı. Bak vermiyor, görüyor musun? Çok berbat yerlere gidiyor. Evet, vermemeye devam diyor. Aynı eşyayı 1100 kere vermeye devam. Hadi ya abi, şu biraz geri gel. Çok gidiyor. Evet. Son bir 80 daha. Ama cidden vermiyor lan. Ben bu eşyaları da kullanmayı şey yapıyorum ki elmas gitmesin diye ama gene gidiyor. Yok. Evet son bir tanemiz kalmış. Şöyle bir tane daha basacağım. Hadi artık ver. Şöyle bir tane daha basalım. Abi hiç yanına gelmiyor ki anasını satayım. Gittiği yerlere bak. Oho, sen vermeyeceksen verme yani. Küfür etmek istemiyorum ama ver yani. Anasını satayım, aynı yerde 100 kere durdun ya, yeter ama ha.
Dur bir elektroşok vereyim. Hadi hadi hadi, elektro hala. Kendine gel, kendine gel. Sen de hareket yap. Vermezseniz bu bıçağı. <laughs> Hadi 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 hadi. Geliyor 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 geliyor. Boom. Aman. Neyse gelmiyor. <laughs> Bir dakika. Artık ver ya. Oha. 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 Hadi.
Ne oldu abi? Oha oha.
Oha. Oha.
Adam bana. Hı hı.
Anan yani elmas bitti ya. Elmas bitti yani 3000 gitti yani senin ben. Ne kadar ya? Bu ne ya? Yeter ama çıkıyorum ben ya. Vallahi çıkacağım, yeter. Çıkaracağım. Al çıkardım bile ya. Yürü git ya. Sevinmiyorum ki. Ha, bir tane daha top versen. <laughs> Evet aldık şu anda şu lanetçiyi. Buna altın set gider ya. Bir şöyle bir kombin yapmayı deneyeyim de. Evet şöyle bir kombin yapmayı denedim. Sarıya sarı dedim. Sarı bizi sömürdü artık ya. Neyse arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Silahı artık denemek de istemiyorum çünkü denemeyeceğim ya. İstemiyorum. Çünkü denenecek bir şey kalmadı. Zaten silah benim üstümde denendi. O yüzden gerek yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ve kanala abone de olursanız çok güzel olur. Hoşça kalın. Bay bay.